Günaydın dostlar. Ne haber? Oh. Bugün kalktık. Farklı bir gün uyandım bugün. Farklı bir gündü gerçekten bugün. Çünkü farklı rüyalar gördüm. Hiç görmediğim şeyleri gördüm. Bilinçaltım tamamen değişmiş. Saçma sapan rüyalar gördüm ya. Allah Allah. Fenerbahçe şampiyon oluyordu falan. Olacak mı acaba ya? Kötü rüyalar gördüm yani. Hayır, bu rüyaları görüyorum. İşin kötü yanı. Hayal ediyorum, umut ediyorum. Üzülüyorum sonra yani. Olmuyor yani. Bak şimdi çıkacağım ben de dışarı. Bir markete gitmem gerektiğini düşünüyorum kahvaltı etmek için. Sonra güzel bir kahvaltı edeyim. Bugün pazartesi. Bugün off day. Vallahi boş day yani. Boş gün. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hadi bakalım. Çıkalım. Dışarısı da kim bilir nasıl soğuk. Dostlar, kıyametler kopmuş. Hava inanılmaz dağılmış yani. Muğla'nın havası bir de çok garip arkadaşlar. Hani tişörtü giyiyorsun, çıkıyorsun, bir bakıyorsun kar yağıyor. Kar yağmıyor tabii de. Farklı bir havası var yani. Bak şurada gökkuşağı çıkmış, şansa bak. Mükemmel ya. Böyle oluyor. Şurada bir gökkuşağı var. İnanılmaz. Böyle yağmur ve güneş sürekli açtığı için burada sürekli gökkuşağı görme şansımız artıyor tabii. Hava süper. Tam istediğim bir hava var şu an. Harbiden. Böyle yağmurlu, ılık, aynı zamanda ferah bir hava var. Farklı bir hava da yani. Dostlar, size şuranın manzarasını göstermek için marketten çıktık. Arka yola gideyim dedim, bir arka yoldan göstereyim dedim size şurayı. Öyle bir garip yani, böyle arada kalmış. Hani patlasam mı patlamasam mı diyor. Bulut, bulutlar kafayı yemiş yani. Ah, şöyle bir karavanım olsun isterdim işte. Her zaman hayalimiz de bu karavan değilmiş lan, adam karavan yapmış minibüs. Vay be. Bak havaya bak şimdi. Ve buraya geldik, burada da hiçbir şey bulamadık ha.
Ben sandım daha farklı bulacağım. Gökkuşağını bulacağım sandım. Gökkuşağını az önce çektiğim yer burasıydı. Ama gitmiş. Biz de evimize gidelim. Şurada çok güzel bir hava kopuyor. Dağlar. Şurada az önce gösterdiğim yerde şey oluyor. Yağmur yağıyor mesela. Biz bir sınava çıkıp gidiyoruz. Vize ya da final. Genellikle final oluyor. Bu finale girdikten sonra çıkıyoruz abi, bir bakıyoruz karlara. Kar olmuş tepeleri. Lan kırk dakikada bulutlar bir açılıyor, hemen kar olduğunu görüyoruz. Şu arkaya böyle. Tabii buralar Kötekli'nin arka yerleri. Dağ, taş, toprak buraları tabii. Buraları sıkıntı yerler. Oğlum ben nereden gireceğim lan, eve gideceğim. Şuradan ha. Ezberleyemedik hala yerlerimizi. Millet takılıyor ama ya. Seviyor Kötekli'yi. Milletin hoşuna gidiyor ya. Çatır çutur geçiyorlar. Hava yani soğuk denmeyecek kadar sıcak. Yok yani, millet tişörtle de gezebilir bu havada. Bakmayın benim içimde tişört var. De yani. Soğuk değil ama. Böyle büyük bir fırtına geliyor gibi hissediyorum. Büyük ihtimalle gelecek. Şu şurası sıkıntı yani. Büyük sıkıntılar yani onlar. Gidelim evimize. Kahvaltımızı yapalım. Açalım Gibi'nin bir tane bölümünü. Gibi izleyelim abi. Aa, horoz göstereyim size. Burada horoz da var. Şşt. Lan bana bak bana. Çok güzel değil mi ya bu? Bu neymiş ya böyle? Horozu var. Bir inek görmedim. Kuzu da görmedim ya. Koyun falan görmedim. Şey var böyle tavuk mavuk horoz çok. Küçükbaş hayvancılık çok burada. Reisler Camii yapıyor. Kolay gelsin abi. Reisler Camii yapıyor vallahi. Biz de insanlara selam veriyoruz yani. Yaptığımız bir şey yok başka. Hadi bakalım eve geçelim şimdi. Birazdan kahvaltıyı hazırlayacağız. Güzel bir kahvaltı yapalım. Ee, biz şuraya poşetleri sıkıştırıyoruz. O sıkıştırdığımız poşetleri sonra alıyoruz ve çöp için kullanıyoruz. Söyleyeyim dedim yani. Elimdeki tüm engeller kaldı geriye. Olmaz ki benim kesinlikle vallahi. Gelir gider bundan sonra geri ölümsüz. Birisi var deli gömüldü.
Püh. Abi şu streçleme muhabbeti, gerçekten streçleme muhabbetini çok seviyorum ya. Yani sanki çok doğru bir şey yapmışım gibi hissediyorum. Streç muhabbeti harbiden. Streçleyebildiğimiz kadar streçliyoruz işte kardeşim, ne yapayım ya. Bir şey gördünüz mü? Umarım görmüşsünüzdür. Streçlemene gerek yok. Zaten zararlı. Hani streçleyince de sanki zararını koruyacaksın. Üşendim yani. Üşendim. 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 Kadir diye bir arkadaşımız var. Ee, Kadir sürekli şey yapıyor. Yapıyor böyle. Onu, onu da özledim ya. Onunla sizi tanıştıracağım. Nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Buralarda bir yerdedir. Büyük ihtimalle de uyuyordur. Saat üç oldu ya. Domates, yani domates, domatesin yararı olduğunu düşünüyorum fakat zararları da olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazı doktorlar bazı e, hastalarına şey yapıyor. Kardeşim domates yeme diyor. Bunu araştıracağım. Domatesin neden bazen yenmeyeceği, bazen yenileceği, bunun sebebini araştırmak istiyorum. Bunu, bunu kafama koydum. Böyle arada işte insan bazen merak edebiliyor yani. Normalde daha ne denir adını unuttum. Sağlıklı kahvaltı yapmak ister insan tabii. Gerçi yapılabilirdi. Şunlara kaç para verdim Allah aşkına. Ay, öğrenciyiz kardeşim. Sosis ekmeğe muhtacız yani. Muhtacız yani. Ne yapayım? Tüketiciyim. Ne yapayım yani? Şimdi kahvaltımızı edelim. Kahvaltımızı ettikten sonra büyük ihtimalle oyun oynayacağız. Hava kötü zaten. Bak bak bak. Arabanın seslerine bak ya. Burada bir ilkokul var. Kıyamet geliyor ama yani inanılmaz bir hava geliyor. Şu havaya baksanıza arkadaşlar. Artık yağsa da hani kurtulsak. Çarşambaya kadar yağmuru gösteriyor ya. Hadi bakalım. Şimdi kahvaltı yapma zamanı.
Panel bu panel. Beklemez. Ben Sucuğum bak. Sence bu bir salata mı?
Yani e- evet de.
Bu bir salata mı?
Ölü bir salata.
Bunu bir daha böyle ölü salataları getirip sofraya koymayalım. Hem yenmiyor hem moralimizi bozuyor bunlar.
Dostlarım akşam oldu. Valla biraz uyumuşum. Bugün harbiden yorgundum. Yapacak da çok bir şey yoktu açıkçası. Zaten off day'di aynı zamanda. Acemiyim bu işte arkadaşlar. Anlatmak istediğimi anlatmak istiyorum. Fakat anlatamıyorum. Sizin anlamanızı istiyorum işte. Anlayabilecekseniz anlayın kardeşim. Ee, zor yani. Neden zor? Ne yapacağımı bilmiyorum kardeşim. Nasıl çekiliyor lan bu video? Nasıl çekiliyor lan bu videolar? Ama yapmayı düşünüyorum da aynı zamanda. Belki yaparım ya. Neden yapmayayım? En azından öğreneyim diyorum ya. Olmasa bile ne olmuş yani? Kimden yemişiz? Öyle bir video editledim biraz. Yani sabah çektiklerimi editledim. Arkadaşıma da gösterdim, ev arkadaşıma. İyi dedi. Güzel olmuş dedi. O da anlıyor bu işlerden biraz. Şöyle Biraz oldu işlemler. Yapmaya çalıştıkça yapıyorum. Dumanı göstereyim size. Duman müsait misin? Ha? Müsait misin oğlum? Dumanım müsait misin Dumanım? Dumanım müsait misin Dumanım? Ha? Dumanım müsait misin? Yatıyorum dedi abi, beni bırak dedi ya. Bırak dedi ya beni. Beni bırak dedi dostum. Beni bırak dedi dostum dedi. Oo, kaloriferler de yanıyor. Abi soğuk, inanılmaz soğuk bir hava var. Öyle birinci günü böyle çekelim dedik yani. Oyun falan oynayacağım. Dışarı çıkmam, dışarıda kıyamet kopuyor dışarıda. Yağmurlar, kıyametler kopuyor yağmurlar. Kıyametler kopuyor kardeşim. Millet de takılıyor hesabı. Öyle dostlarım vallahi. Yarın okul var. Yarın okula gitmem gerekiyor. Onu düşünüyorum. Biraz yorgunum, başım da ağrıyor. Bir ağrı kesici içmem gerektiğini de düşünüyorum. Yarın okula gideyim, hem yarın okulu gösteririm size. Vlog tarzı bir şey yapmaya çalışıyorum işte. Elimden geleni yapıyorum kardeşim ya. Ne yapayım ya? Çekiyorum kardeşim. Ben çekeceğim kardeşim. Canım sıkılıyor. Yapacak da bir şey yok ya. Spora gidiyorsun, oyun oynuyorsun, off day'ini değerlendiriyorsun, yemek yiyorsun, dişlerini fırçalıyorsun, duş alıyorsun, arkadaşlarınla takılıyorsun. Yine aynı yerdesin, yine aynı yerdesin. Ama tabii coğrafya olarak güzel bir şehir olmasına rağmen biraz da sıkıcı yani dostlar. Gerçi bana her yer sıkıcı geliyor yani. Ben en fazla en fazla beş dakika on dakika bakarım abi. Derim ki aha burası güzelmiş. O on dakika içerisinde buna karar veririm. O on dakika içerisinde buna karar verip orada kalmayı düşündüğümde orada kalırım. Ama karar verdiğimde dedim de ben buradan sıkılırım kardeşim dedim de on dakika içerisinde belli olur. Oradan kalkıp kaçarım abi. Buranın belli olması on dakika sürmedi tabii. dört yıl sürdü. dördüncü yılımızdayız arkadaşlar. Bu sene mezun yılımız. Bakalım ne olacağını biz de bilmiyoruz yani. Biraz dersleri kurcalıyoruz tabii. Derslerde sıkıntılar yok ama sıkıntılar da var yani. Halledeceğiz ama yani. Biz de yani kimden yemişiz hesabı. Onu da halledeceğiz. Ya insan da kameraya böyle konuşuyor falan, garip hissediyor ya. Yani kolay değilmiş dostlar bu kamerayı kameraya konuşmak falan yani. Kamerayla muhabbet etmek. Ama tabii ooo yağmura bak yağmura. Yağmurlara bak abi. Yağmurlar abi uf, sel sel. Yağmurlar yağıyor abi. Bu kameraya da konuşacağız. Bu kamera, bak bu kamera değil. Bunlar sizlersiniz dostlarım. Bunlar biziz, hepimiziz dostlarım. Başaracağız ya. Bunun ne olmuş yani? Şuraya konuşuyorum işte. Siz de beni dinliyorsunuz. Boş yapıyorum bazen. Ve bazense kelimeler yetmiyor zaten. Ve zatense dikkat edemiyorum buna. Kafamdakileri bana anlatma. Hiçbir zaman durma ya da yaklaşma. Sormam sana bunu, durmam asla. Işıkları yak ve kapan. Dikkat edemem şu an mesela sana. Durmam hiçbir zaman, beni anlamazsın ya da kafana hiçbir zaman bunu sokmam. Arada böyle saçma sapan freestyle'lar da atabiliyorum. Çünkü ev arkadaşım rapçi dostlarım. Adam rap yapıyor abi. Geçen onun Piyancı'nın setup'ına gitti. Recording studio'ya gitti. Recording studio'ya gitti bro. Orada bir kayıt aldı. Adamlar buna mix yapmış. Mix bir geldi kanka. Harbi sağlam olmuş. Çok güzel bir mix olmuş. Bu baş ağrısı beni böyle deli ediyor. Benim arada bir başım ağrıyor. Neden bilmiyorum. Sinüzitim var büyük ihtimalle şuralarım sürekli ağrıyor. Onu da halledeceğiz be. Ulan baş. Seni de halledeceğiz be oğlum. Seni de halledeceğiz be oğlum. Ulan başım. Dostlar duş aldık. Yarın okula gideceğiz. Mecburi oldu bu duş alma muhabbeti. Yemek söyledik şimdi bir de. Yemek de yiyeceğiz akşam yemeğimizi. Saat yirmi bir kırk on olmuş. Daha yeni yemek yiyoruz. E, Awake diye bir film var. Öyle bir film izleyeceğiz birazdan. Güzel gözüküyor film. Filmden sonra filmi de aktarabilirim.
He is awake.
Abi ne filmdi be. Of, tam ters köşe bir film. Gerçekten böyle olduğunu bilmiyordum. Böyle olduğunu düşünmüyordum. İnanılmaz olmuş. İnanılmaz yapmışlar. Ba- yani basit biraz tutmuşlar filmi ama gerçekten inanılmaz ya. Güzel yapmışlar yani. altı buçuk I M D B'si var ama bana hitap etti yani. Ben sevdim. Çok ters köşe oldu. Şaka gibi oldu. Tavsiye eder miyim? Ya bence bir kere izleyin abi. bir saat yirmi dakika film. Aa, izlenir izlenilecek bir film yani. Of. Başım ağrıyor ya. Ama başım ağrıdı be. Saat on bir buçuk olmuş. Yatma zamanı geldi. Bugünü de böyle bomboş takıldık geçirdik. Yarın okula gitmem lazım ya. Benim yarın okula gitmem lazım ya. Çarşamba günü de idman varmış. Gidelim abi, sporumuzu da yapalım. Yarın okulumuza da gidelim. Gitmemiz lazım. Kalkmamız lazım. Yarın görüşürüz. Hadi bay bay. Sabaha kalktığımda buralarda olacağım. Buralarda olacağım yani. Bay bay. Günaydın. Ah, ah. Abi bu saatte uyanırım. Bu saatte uyanılır mı lan? Kalkın hadi kalkın. Okula gideceğiz hadi. Uyumayın kalkın. Uyumayın kardeşim, uyumayın kardeşim. Uyumayın kardeşim. Saatimiz kaç? Saatimiz altı geçiyor. on beş geçe otobüs gelse biz kaç geçe çıkacağız? on geçe çıksak. Oğlum bizim çıkmamız lazım ya. Sabah sabah kafalar karıştı. Vallahi billahi kafalar karıştı sabah sabah. Ama nasıl susadım, nasıl susadım ama. Gözlüğümü almam lazım. Babanın gözü burada, babanın gözü burada, babanın. Temizleyelim onu. Temizleyelim onu baba. Temizleyelim onu babacığım. Neyse. E-postumuz da burada. Hava yine bozuk. Seviyorum ben bu. Bu havaları seviyorum ya. Aman. Ne sikeyim. Ne unuttuk biz? Tüh ya. Neyse böyle yapacağız artık. Otobüs geliyor.
K Y K.
Bugün de hava öyle bir farklı ki sanki akşam gibi. Derse de geç kalacağız gibi. yirmi üç geçiyor ama bakalım. Bizim okulun da alanı bu. Bizim fakülte burası. Böyle. Doğanın içi. Güzel ya. Fakültemi, kampüsü seviyorum. Arkadaşlarla geliyoruz bazen burada oturuyoruz. Ama şu an tabii perişan halde buralar. Her gün yağmur yağıyor abi. Güzel gözüküyor ama. Burası bizim fakülte.
Sabah sabah biz ne yapıyoruz ya? Sabah sabah biz ne yapıyoruz kardeşim? Derse gidiyoruz. Dostlar, sabahki dersimiz bitti. Şimdi ikinci derse gireceğiz. Şaka gibi bir gün yani, geçmiyor, bitmiyor. Bitmeyen bir gündeyiz. Bakacağız, göreceğiz bakalım. Yoruldum. Sonra eve gidelim bir. Kahvaltı etmedik daha. Kahvaltı ederiz abi. Sesim umarım geliyordur. Geliyor mu sesim? Geliyor mu sesim? Dostlar, size birini tanıştıracağım.
Merhaba.
This is Emre Yılmazoğlu.
Ben bunu şeyde anlatacağım kendime. Teneffüste anlatacağım. Teneffüste anlatacağım kendime.
Kendini teneffüste anlatacak. Şimdi ikinci derse geldik. Ee, on bir buçuk dersi. Abi sabahtan beri buradayım ben ya.
Sabah ne dersin abi?
Mehmet Hoca'nın dersi vardı.
Abi şimdi.
Yok. Marangoz.
Oo, en sevdiğim.
Yarın da dersi var, geleceğim mi?
Geleceğim yarın ya. Yarın ne dersi vardı ki onun?
Yarın bunun iki buçukta dersi var.
İki buçuktaki derse gidemiyoruz kanka.
Niye?
Gidemedik.
Gitmemiz lazım. Yarın gidelim mi?
Yarın gidelim oğlum.
Vallahi gidelim kanka.
Gidelim oğlum.
Gitmezsek çünkü yiyecek biz hoca.
Patlatır.
seksen almışım lan o dersten.
Ben de kaç aldım tahmin et.
Kaç aldın? yetmiş beş, yetmiş, altmış, doksan, yüz amına koyayım.
Ebesinin amı mı?
Kanka kaç aldı? Kaçıydın?
seksen sekiz almışım.
Evet tamam.
Bak bunlar sınıftan diğer arkadaşlarım. İlk defa görüyorum amına koyayım.
Selam verin. YouTube kardeşim, YouTube vlogları çekiyoruz ya. <laughs> Abone olsanıza kardeşim. <laughs> Kanka günlük vlog çekiyorum. Takılıyorum öyle hesabı. Ya tutmasın kanka, elli yaşına geldiğimde geriye baktığımda diyeceğim ki aa bak böyle videolar çekmişsin Armi.
Ya.
Lan
Oğlum çok iyi lan bu olay. Yemin ediyorum.
Emre ile bak, Emre ile Berat'ın hayatını çekeceğim bir gün. Bak o, o videoyu lütfen izleyin kanka.
Kanka o...
Tesla Taylan videosu gibi olacak.
Çıkışta ne yapayım? Direkt bir yere mi gideceksin yoksa sana bir kahve ısmarlayayım mı?
Boşum. Aa kardeşim kahve ısmarla ya.
Ama Americano.
Gidelim kahve içelim. Americano mu içiyoruz? Nerede?
Goa'da elli beş T L çocukları.
Tamam. Hak ediyor mu kanka? Bir kahve yüz on liraya hak ediyor mu?
Hak etmiyor kanka. İmkanı yok kanka, hak etmiyor.
İmkan yok değil mi?
Orospu çocukları.
Abi.
Neyse ama bu çocukları.
<laughs>
Dün saat gece bir, bir tane arkadaş aradım. Akşam on gibi falan. Seni aradım ilk önce. Seninle oturacaktım. Çocuk aradı. Çocuk da burada enginar işi falan yapıyor. Kendi şeyi. Çocuk on dönümden yüz dönüm yapmış tarlasını.
Hmm.
Aynı zamanda öğrenci kanka. Kendi emekleriyle yüz dönüm enginar satıyor.
on dönümden yüz dönüm yapmış.
Tedarik ediyor.
Al sat mı yapıyor yoksa direkt ne tarım?
Üretiyor, satıyor. Enginar.
Enginar, meyve, sebze.
Meyve, sebze.
Meyve lan.
Sebze oğlum bu. Sebze kanka.
Bak oğlum enginar sebze mi lan?
Enginar sebze.
Ben hiç yemedim oğlum hayatımda enginar.
En son baktığım şeye baksana.
Benim amcamın adı Engin.
Dolara bakmışım kanka.
Dolar kaç olmuş?
Enginar otuz dört kırk sekiz. Vay amına.
Düşmüş kanka.
Yok kanka. Enginar meyve mi? Sebze mi? Zengin mi sebzesi ya bu?
Vallahi bence kanka sebze.
Dalga.
<laughs> Dalga. Oğlum
Sebzeymiş kanka bu arada. Daha yeni açıldı.
Enginar sebzeymiş dostlar, onu öğrendik. Kanka bir de domatesin yararları ve zararlarına baksana.
Kanka ne alaka amına?
Vallahi baksana kanka. Da
Eminin zararları.
Reflüye davet ne? He.
Reflüye davet çıkarır, eklem ağrılarını tetikler, böbrek fonksiyonlarını yavaşlatır, cilt lekelerine neden olur, bağırsak sağlığını bozar, mesaneyi bozar, alerjiye sebep olur.
Oo. Oğlum bunun yararı yok mu?
Günde en fazla kaç domates yenir?
Yararı yok mu?
Kanka telefon kapanacak. Şarjım iki. Sonra şey yaparız.
He.
Nasıl çıktı kanka arama sonucu?
Domates zararlıymış.
Doe, domates.
Do domato zararlıymış kanka.
Zararlıymış.
Ama yararlı da vardır bence. Domatesin yararı da vardır kanka.
Meyve işte.
Kan yapıyor kanka.
Su. Domates kanka su.
Domates su kanka.
Domates yersen susamaz.
Bir daha söyle.
Domates yersen susamaz. Salata.
Salata.
Şapkam düştü alayım mı?
Ders bitti. Kaçıyorum sonunda. Saat bir buçuk.
Arman da yanımda video çekiyor amına koyayım. Şapkam düştü alayım mı? Kanka ben aşağı iniyorum.
Emre böyle biri.
Birazcık takılayım.
Vallahi bir eve gideceğim dostlar. Emre, sıçmak hakkında bir şeyler söyle dostum.
Kanka sıçmak çok önemli bir şey.
He.
Sıçmazsan altına sıçarsın. Ferhat altına sıçtı.
Ne zaman?
Bir gün bu lavuk derse gitti. Sabah saat tabii o zaman yedi ders. Beraber gidiyoruz, aşağı iniyoruz kanka. Bu bizim orman yolu var ya.
He.
Lavuk orada sigarayı bir yaktı. Sabah tuvalete girmeyi unutmuş. Bir yaktı sigarayı, baktım kramp mramp geçiriyor.
Allah Allah.
Allah'ım yardım et falan filan. Koştu.
<laughs> Koştu.
Orada gitti.
Altına sıçtı.
Orada gitti, altına sıçtı.
Tüh.
Sigara içmeyeceksin abi.
Abi sigara milleti sıçtırıyormuş.
Kokun varsa sigara içmeyeceksin.
Ulan evimi özledim ya. Kanka sabahtan beri dersteyim ya.
Kaç saattir dersin?
sekizden beri dersteyim kanka. yedi ellide uyandım. sekiz on beş otobüsüne bindim.
Ben şimdi kar mı öğlene?
sekiz on beş otobüsüne bindim.
Hı hı.
Bir saat bir buçuk. Şaka gibi yani.
Arkadaşlar merhaba. Nasıl tutuluyor?
Evet.
Güzelmiş tam bu.
Eyvallah kardeşim.
Şimdi bugün günlerden on Aralık Salı günündeyiz. Saat öğlen saat iki buçuk üç suları. Örgüt kuramı dersinden çıktık. Serkan Dirlik hocamız vardı bir tane. Neyse. dört senedir Muğla'dayız. Kötekli'de yaşıyoruz. dört senedir yurtlardayım arkadaşlar. Eve çıkamıyorum.
<laughs>
Eve çıkamıyorum. Çok pahalı. Keşke üç sene önce çıksaydım. O zaman bir şekilde yolumu bulurdum. Şimdi daha bir sene bulamam. Armağan kardeşimiz burada basketbol takımında aynı zamanda. sekiz dokuz arkadaşlarımız vardı. Kimisi mezun oldu, kimisi İstanbul'a, kimisi Bursa'ya, kimisi Samsun'a, kimisi Bolu'ya, kimisi oraya buraya gitti. Armağan'la biz kaldık. Bu video on yıl sonra Armağan kardeşim belki izleyecek. Belki o zaman benimle konuşmayacak.
Estağfurullah kardeşim.
Bilemeyiz.
on yıl sonra da denk düşelim.
on yıl sonra denk düşeriz inşallah. İnşallah Armağan kardeşim mezun olduğunda hayatında istediğin şeyleri başarırsın. İstediğin mesleği alırsın. <laughs> Sevdiğin kızla evlenirsin. Aşk evliliği yaparsın. Baban çok kral adam. Buradan babana da selam söylüyorum.
Aga be.
Kral adam o. Abi babalar önemli ya.
Benim abi.
Babalarımız inşaatta orada burada amelelik yaparak bize bakıyorlar. Biz de onların hakkını vermeye çalışıyoruz burada. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Bu videoyu da böyle konuşma yaparak bitiriyorum arkadaşlar. Oğlum çok konuştum lan. Boş konuştum sanki ama.
Olsun lan. Lan konuş, konuştun ama be.
<laughs> Abi video bak çok önemli bir video oldu.
Konuştun. Aynen öyle.
Bunu bunu paylaş kanka.
Lan. Yapacağız bir şeyler. Neyse bakalım.
Bak dalgana.
Bir eve gitmem lazım benim dostlar. Eve gideyim, haberleşiriz. Gençler, Muğla Belediyesi gözüküyor ama şurada bir araba var. Mavi beyazlı.
Çorba dağıtıyor öğrencilere.
Ben genellikle buradan besleniyorum.
Saat bir buçuğa ikiye kadar değil mi ama?
Aynen.
Bir de buradan sabah kahvaltımızı yapıyoruz.
Karnımızı burada bedavaya doyuruyoruz. Belediyenin yaptığı tek kral hareket.
Bir de otobüsler bir liraya. O, o da iyi, o da iyi muhabbet.
O da iyi, o da iyi, o da iyi.
bir lira olması iyi oldu ama geç oldu yani. Bizi sonra seneye yakaladık.
Gerekirse bir kaç yere sordum. Senin havanın gücü bana
Dostlar selam. Evimizdeyiz ve bir tıraş olma vakti geldiğini düşünüyorum. Ama e, sakal tıraşı olsam mı, bıyık mı bıraksam sadece diye düşünüyorum. Bir bıyık bırakayım ya abi. Ne olmuş yani? Bir bıyık bıraksak ne olmuş kardeşim ya? Kimden yemişiz diyor Mustafa abi. Burada bir Mustafa abi var. Böyle anlatıyor. Kimden yemişiz baba? Garip bir adam. Bıyık bırakalım baba. Canımız ne istiyorsa onu yapalım dostlar. Siz de ne istiyorsanız onu yapın kardeşim. Videoyu izlemek istemiyorsa kapa lan. Ben bıyık bırakacağım. Ben bıyık bırakasım geldi benim. Benim bıyık bırakasım geldi. Ne yapabilirim? Ben bıyık bırakacağım. Selam dostlar. Bakın bu duman. Genç duman. Ulan iki saatte seni doyuruyorum. Bana yaptığına bak ya. Bıyığımı solmuş. Dumis'te bıyık bıraktık. Bak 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 bak. Nasıl sinirli? Niye sinirleniyorsun oğlum sen? Niye kuruluyorsun lan? Niye kuruluyorsun ben onu anlamıyorum yani. Sen niye kuruluyorsun oğlum? Sana ne yaptık lan biz? Seni doyuruyoruz biz oğlum. Sana ne yaptık biz ya? Sana biz ne yaptık ya? Sana biz ne yaptık kardeşim? Sana biz ne yaptık ne yaptık? Hadi git. Kıl içinde olduk moruk. Ay, valla iki gün öyle video çektik. Nasıl çektik bilmiyorum. İlk kez video çekiyorum kardeşim. Çektiğimizi çektik işte. Yaptık bir şeyler yani. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmesiniz de olur yani, sıkıntı yok. Öyle çekelim dedik yani, video çekelim dedik. Ne olmuş yani? Kimden yemişiz? Hobi olarak yani. Hobi. O hobi yapalım dedik ya. Duman. Neredesin lan? Oğlum sen harbiden rahatsızsın ya. Bak orada arkada bekliyor. Gelsene oğlum yanıma. Pıs, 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 pıs. Gel lan buraya. Yavşak mısın oğlum sen? Deli misin nesin ya? Bugün okula gittik. E, arkadaşımı tanıttım size. Emre'yi de tanıdınız. Emre de iyi çocuk ya. Emre de güzel bir çocuk yani. Turkish Airlines mesaj göndermiş. Turkish baba. Hmm. Yoruldum ama ya. Sabah sekizde kalktık abi. Vallahi sabah sekizde kalktık, derse gittik ya. yedi ellide kalktık, yedi ellide. Hoca ikide bıraktı bizi. Saat kaç olmuş? Saat dört kırk sekiz. Bıyığımızı da bıraktık. Duman gel oğlum buraya. Gel oğlum, abiler ablalar görsün seni. Niye gelmiyorsun oğlum? Ha? Deli. Sular gitti bu arada. Sular yok. Ona çok moralimiz bozuldu. Çamaşır makinesi çalışıyor ama anlamadım. Harbi lan. Nasıl oldu oğlum o? Allah Allah. Aha su yok. Vallahi billahi su yok. O zaman ben çamaşır makinesini durdurayım yani, değil mi? Susuz çamaşır makinesi mi olur oğlum? Durdu. Duman ne yapıyorsun oğlum orada? Görüyorsunuz mu dumanı? Şimdi görürsünüz. Orada deli bir tane lavuk var, bak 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 orada. Manyak manyak pusuya giriyor arada böyle bir. Pusu pusuya giriyor bak bak. Bak şimdi yanına gideceğim şimdi. Gel oğlum, gel oğlum. Gel oğlum, gel. Sen niye pusuya giriyorsun? Niye tribe giriyorsun sen? Sen niye tribe giriyorsun ya? Sana az önce mama verdim ben, mamacık. Mamacık verdim ben sana yanım. Ben sana mamacık verdim, mamacık.
Mamacık verdim, mamacık. Deli deli arkadaşlar. Vallahi deli ya. Bu kedi zır deli yani. Hadi git. Baksana kükreye kükreye gidiyor. Aslan mısın leopar mısın kardeşim ya? Allah hareketlere bak ya. Yine pusuya girdi. Manyak oğlum, milletin kedisini güzel sevdiriyor. Bizim kedi pusuya giriyor. Niye pusuya giriyorsun oğlum? Manyak. Makine de durdu. Püh, üzüldüm ya suların gitmesine. Tam da az önce makineye attım çamaşır. Sular gitti. Neyse, bu videoda böyle oldu ya. Ne yapalım? Diğer videolarda belki daha güzel şeyler yaparız yani. Gözlüğümü de takayım. Videoyu gözlüklü bitireceğim. Videoyu gözlüklü bitirmemiz lazım ya. Casey gibi ya. Casey de gözlüklü video çekiyor ya full. Oğlum ben de böyle bir şey yapsam ama. Allah seni ne diyeyim, her yerime tüy yaptın ya. Tüy yaptın her yerime, bir de pusuya geçiyorsun hala ya. Allah rahatsızı. Sıçıyorsun sıçıyorsun batırıyorsun buralara be. Bir sevdirmedin kendini ya. Ne meymenetsizsin kardeşim. Gel öpeyim lan. Gel lan böyle. Öpeceğim lan gel. Neyse dostlar. Ee, ben kaçıyorum. Vallahi. Diğer vlogda görüşmek üzere. Bu da öyle bir vlog oldu. Takıldım öyle yani. Aslında hedefim şey ya, amacım kırk elli yaşına geldiğimde bakacağım geriye, döneceğim, diyeceğim ki ne yapmışsın oğlum sen? Sen ne yapmışsın ya? Böyle yirmili yaşlarında ne yapmışsın diyeceğim. Ben onları onu çekmek istiyorum ya. Teknolojimiz var elimizde, bari çekelim diye hesap ettim. Çekmek istiyorum yani. Belki, oğlum benim odama girme lan. Lan girdi, benim odama girdi. Neyse girsin. Kendinize iyi bakın. Umarım her zaman mutlu olabilirsiniz. Mutlu olacağınız şeyleri yaparsınız. Şu olayı mutlu olurum diye yapmak istedim. Umarım başarabilirim. Alırsa alır, almazsa almazsın abi. Ben yapmış olurum en azından. Kendinize dikkat edin. Güzel bakın. Yemeklerinizi yiyin. Özen gösterin kendinize. Kendinizden başka kimse kıymetli değil kardeşim. Kendine bakmayan insan kimseye bakmaz. Kendine bakacaksın. Kendine iyilik yapacaksın. Bir şey yap ya. Kalk ya yerinden. Hani ne bileyim. Belki de ben hiçbir şey yapmadığım için bir şey yapmaya başladım. Ne yaptığımı da bilmiyorum yani. Yapıyorum. Umarım siz de bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapın yani. Yani tabii yapanlar vardır aranızda ama ben yapmayanları diyorum daha çok. Umarım yapıyorsunuzdur. Lan yapıyorsanız da yine yapın, başka bir şey yapın kardeşim. Zaten yetmiş seksen yıl yaşayacağız. Bari dolu dolu yaşayalım. Yapın abi. Ne varsa yapın lan. Ben gidiyorum. Dikkat edin kendinize. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Respect, Army. Abone olmazsan olma. Çok da umurumda değil yani. Ama şöyle yorumlar yapabilirsiniz, çok mutlu olurum. Derseniz ki kardeşim şöyle çeksen, şu tekniği yapsan, şu, ya çünkü şunları diyorum. Niye? Ee, ben hani geliştirmek istiyorum bu konuda kendimi. O yüzden bana da ulaşabilirsiniz, ulaşın. Şunu şunu yap deyin ya. Bana kötü yorum yapmayın kardeşim. Bende ne alıp veremediğim var lan? Ha? Ne alıp veremediğim var bende? Yok. Ben seni tanımıyorum, sen beni tanımıyorsun kardeşim. Ki sen beni tanısan var ya, ulan aç karnını doyurmayan şerefsiz olsun lan. Lan cebinde para yok, para koymayan şerefsiz olsun lan. Lan ne istiyorsan olsun lan. Ama kötü yorum yapma bana ya. Bana beni kendimi geliştirebileceğim yorum yap kardeşim. Neyse, çok konuştum. Dikkat edin dostlar, ben gidiyorum.
Gideyim bari videoyu editleyeyim yani. Bye bye. Duman gel lan buraya kahve. Oğlum neredesin lan? Neredesin oğlum? Neredesin lan? Duman buraya gel lan. Hadi. Oğlum nereye? Nereye gitti lan? Pusucu. Ha? Dolabıma mı girdin şerefsiz? Niye dolabıma giriyorsun lan? Efendim bal.